Bu ne?
G K
Bu ne?
D
Evet. Bu ne?
Dört
Bu ne?
beş
Bu ne?
altı
Peki bu ne?
yedi sekiz
Evet. Evet bu?
sekiz
Peki bak bir bak bak.
dört altı yedi beş altı beş
Ay. Aferin. Peki bu ne bu? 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 Dora bu. Dora. Bu ne bu? Bak kurturuncuyla yaptım.
Bak bak. Bu ne?
Bu ne bu?
On
Peki bu ne?
Bu ne bu? Bu ne Dora?
Bu ne? Bu? Evet, altı, yedi. Peki bu? Bu?
D A D D
Bu?
Abile
E, bu N. Bu?
Abile
Abi de ne lan? Alfabe. Bu ne?
Abile
T oğlum.
T
Peki bu ne?
A
Peki bu ne?
Abile O
O. Peki ee, bu ne?
N
Evet. Başka ne vardı?
İngilizce mi öğreniyor?
Hayır, oyun var bir tane. Peki bu ne?
K
K. Evet. Peki başka bir şey. Bu ne?
Aga
Yıldız. Ay ya dedi. Yıldız. Evet.
Pate pate de bakayım oğlum.
Peçete de bakayım.
Pate pate Man Mane mane Anana Apa
Peki baban babaanne de? Anneanne de? Alper de? Baba? Baba de?
Baba Bada Atet Ada Aba Dada
Gülce de? Ateş de?
Kedi, kedi, kedi.
Atutu Dada Ada Dada
Bütün arkadaşlarını sayıyor.
Atatürk mü diyor?
Peki kedi ne yapar?
Ada Dada Ada Dada
Peki bana dört nerede? Dördü göster. Bak yukarıda bir yerlerde dört var. Dört nerede?
Dat
Evet. Peki beş nerede?
Beş Da da ada da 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 ada da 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 ada da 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 ada da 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 ada da ada da da O K
Evet. İki nerede? İki nerede? İki. Sayıyor şimdi. Oo evet. K. K'yı bugün öğrendi.
K
K evet. M nerede?
K
M nerede?
K Da ada da
K. Kelime oyununu seyrediyor, harfleri söylüyor. Ve bildiklerini söylüyor tabii. Peki A nerede A?
Hadi A yap sen bana. Ağaç yap hadi. Oy çok güzel.
Kedi, kedi ne yapıyor oğlum? Kedi ne yapıyor?
Bu kadar olmaz.
Miyav. Hadi.
Bir tane kabana
Kedi ne yapıyor kedi Dora?
Ağaç yapsın. O aklı başka yerde.
yüz doksan dokuz oldu, üç yüz dört oldu.
Ver bir de ben oynayayım. Sen de Dora'yla oyna.
Bitti. Alper gitti.
Rana.
Hadi biraz oynayın. Bak kesiyor.
Alper nerede?
Oynuyor işte kız, Allah Allah.
Dora, Alper nerede?
At.
At.
Ağaç diyor ağaç.
At.
Ağaç mı yaptın? Bakalım ağaç nasıl yapmış Dora.
O her şeye ağaç diyor.
At.
Oğlum bir de yağmur yap, yağmur.
Aferin. <laughs> Yağmura bak.
At. At.
Başka?
Ya ben şu raylı yerden çıkamıyorum.
At.
Peçete de bakayım. Pate pate.
Dora yumurta de bakayım, yumurta.
Yumurta. Su. Su. Yemek, mama. Ateş. Günce. Aa, hayır. Pis.
Oğlum Gülce ne yaptı bugün?
Ne yaptı sana Günce bebeğim? Ne yaptı sana? Böyle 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 mi yaptı sana? Ha? Konuş. Kedi ne yapar Dora? Kuş ne yapar? Kuş. Kuş. Balık ne yapar?
Yemesin o kuşları.
Hadi cümle aleme rezil ediyorsun beni şu anda. Hadi bebeğim, marifetlerini göster. Kuşum. Kuş. Alper de. Alper.
Aba,
O yoruldu galiba.
Nazan.
mama,
Nazan, Nazan. Canan nerede Canan?
Tita,
Canan.
Canan'ı bilmez.
Canan.
Tita, Anana,
Anneanne.
Anneanne Canan. Canan kim Canan?
Pelin.
Tutu,
Pelin.
Anne,
Anne.
Pelin de bakayım, Pelin. Pelin.
Zeki nerede Zeki?
Tita,
Zeki. Evet. Nerede Zeki?
Boş ver şimdi.
A,
Evet. A- anne nerede anne?
Anne nerede?
Anne,
Pelin de bakayım. Pelin.
Pepe de bakayım.
Baba.
Ee, Şila.
Ya.
Peki bebe.
Baba.
Dedesi.
Dede.
yüz on sekiz seksen. Peki cimbom bom cimbom bom.
Baba baba.
Evet. Peki başka ne var? Gangan. Gangan açalım bir yerlerden.
Dora.